Bu senin yaptığına düpedüz mızıkçılık denir Emre. İddiayı kaybettin. Bir gün boyunca kölem olacaksın.
Hadi oradan, hiçbir şeyin olmayacağım.
Sen küçük mızıkçı bir çocuksun. Ve hiçbir zaman da büyümeyeceksin.
Kafamı bozma benim be.
Yapmayın.
Yapmayın.
Ne olur kavga etmeyin.
Kavga etmeyin. Ya Emre.
Aa!
Aa!
Ben size disiplinsizlik yapmak
Aa!
Öğretmenim.
yok demedim mi?
Ama bu yaptığınız çok kötü bir şey öğretmenim. Evet. Aa!
Şaka gibi. Size anneme söyleyeceğim.
Bu işin bir çaresi bulunmazsa kulaklarım eşek kulağına dönecek.
Aa, acıdı mı?
Acıdı tabii.
Acıdı mı?
Ben ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Kulina!
Kulina!
Efendim çocuklar, acele işim var, çabuk söyleyin.
Kulina, müdür bize çok kötü davranıyor.
O melek müdürümüz gitti, yerine bir canavar geldi sanki.
Merak etmeyin çocuklar, bu çorbayı içirebilirsem hiçbir şey kalmayacak.
Geliyor.
Ah!
Hayırdır Kulina? Hangi rüzgar attı bakayım seni buraya? Geçen günkü nazlanmalarından sonra gelmezsin sanmıştım.
Efendim, size karşı pek de dostane davranmadım anladım.
Ee, işte böyle. Yola geldin demek sonunda canım.
Aa, sormayın efendim, size karşı çok mahcubum. Size kendimi affettirmek için ellerimle çorba yaptım.
Bana bak kadın. Böyle şeyler getirip benim karizmamı çizmeye kalkma. Yani ben şimdi burada çocuk gibi çorba mı içeceğim? Bari biberon da getirseydin yanında.
Aman efendim, ne ilgisi var? Şöyle sıcak sıcak iki kaşıkçık için lütfen. Ay o kadar uğraştım.
Ya git başımdan be kadın. Ne çorbası? Hadi. Tövbe tövbe.
Ne yapacağız? Ne yapacağız Kulina ya?
Hı. Ama lütfen, hiç mi hatırım yok? Sadece bir kaşık.
Yahu kadın. Ne laf anlamaz şeysin sen. Bak yiyorum yemeğimi işte. Rahat bırak beni. Lahmacunum var, kebapım var, ayranım var.
E ne yapalım? İş başa düştü. İç bakalım şunu. Ha?
Hanım, hanım ne yapıyorsun? Yoksa zehirliyor musun yavrumu?
Ay sussana sen. Oğlum bitti bir de sen mi çıktın başıma? Aa.
Uf, düzeldi mi acaba?
Ne bileyim.
Ama sultanım, ne olur, ne olur bir saniye dinleyin. Benim size böyle bir şeyler söylemiş olabilmem mümkün değil.
Ya işinize gelmeyince hatırlamıyorsunuz demek ki.
Eğer size böyle şeyler söylediysem dilim kökünden kopsun.
Hiç lüzumu yok. Bunları söylerken düşünecektiniz. Artık bir daha sizi nasıl affederim bilemiyorum.
Ah sultanım, sultanım. Yalvarırım bana bunu yapmayın. İcap ederse kendimi size affettirmek için ayaklarınıza kapanayım.
Aa!
Ama ne olur bağışlayın beni. Size böyle şeyler söylediğime göre ya eşek olmalıyım ya da deli olmalıyım.